Evet, bakın şöyle güzel fasulyemi haşladım. Önce fasulyelerimi ortadan kestim. Sonra böyle hafif bir haşladım. Bizim fasulye çok çabuk haşlandığı için hemen bakın böyle bayıldı fasulyeler neredeyse. Bu şekilde getirdikten sonra suyu süzüldü. Ben şimdi bunu güzel bir yemek yapacağım. Bunun içine ne katacağım? Bakın burada mısır unumuz var. 2 tane yumurta katacağım. Yeterli gelmezse bir yumurta daha alacağım. Sadece bakın fasulye, mısır unu, yumurta, bir de tuz katacağım. Bunları güzelce karıştıracağım ve yanmaz tavada arkalı önlü güzel bir şekilde kızartacağız bunları arkadaşlar. Öncelikle fasulyemi tabağıma alıyorum. Geniş bir kaba alıyorum ki bunun içinde rahat rahat karıştırayım diye fasulyemi. Hemen şimdi üzerine mısır unumu dökeyim. Çok güzel, hafif bir yemek oluyor. Ben bunu bilmiyordum. Doğrusu burada öğrendim. Samsun'da öğrendim. Yani bizim Ankara'da bu yemeği yapmıyorduk. Ne yalan söyleyeyim. Neyse şunun hepsini bir dökeyim. Az gelirse birazcık daha ilave ederim. Üzerine yumurtalarımı kırıyorum. Yumurtayı kırmadan önce tuz da atayım. Haşlarken fasulyeme biraz tuz atmıştım ama birazcık daha atayım. Şöyle az bir şey daha tuzumuzu attık. Hiçbir baharat atmıyorum. Sadece tuz atıyorum bunu arkadaşlar. Şöyle tuzunu bir karıştırdıktan sonra yumurtamızı kıralım. 2 yumurta yeterli gelecek. Yumurta mısır unuyla birlikte birbirine yapışmasını güzel sağlıyor. Şimdi bu kırdığım yumurtaları ve unu şu şekilde harmanlayacağız ki iyice birbirlerine temas edip yapışsın. Çünkü pişirirken dağılmasını istemiyoruz. Çok güzel, dediğim gibi hafif bir lezzet oluyor. Hem çayın yanında yapabilirsiniz, hem ara öğün olarak yapabilirsiniz. Muhteşem bir lezzet. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi ben bunu bu tarafta elimi bir sileyim.
Hemen bu tarafta tavama tereyağı atmıştım az önce. Tereyağı attım biraz. Ondan sonra biraz da sıvı yağ ekledim. Tavamı eriteyim. Şöyle tavanın şu kenarlarını yağla gezdirelim ki. Tereyağı kullanmak şart değil ama ben kullandım. Sizler direkt sıvı yağla da yapabilirsiniz. Ama hangi yağla olursa olsun şu tavanın şu kenar kısımlarını yağlayın ki biraz sonra ters edeceğiz ya bunu. O zaman hem arkasını çevirirken yapışmasın buralara. Güzel güzel kızarsın istiyoruz. Tavamızdaki yağı birazcık eritelim. Şöyle görüldüğü gibi yağımız erimeye devam ediyor. Yağ kızmadan dökmüyoruz. Yani birazcık ısınsın. Çok soğuk dökersek yapışır dibine. O yüzden eriyip birazcık da ısınması gerek yağ. Evet. Yağımız cızır cızır ses getirmeye başladı. Ben bugün akşam yemeğine yapıyorum bunu. Yanına bir de çorba yaptım. Bizim için yeterli. Biz iki kişiyiz. Bir çorba, bir bu zaten. Yaz mevsimindeyiz arkadaşlar. Çok her şey yenilmiyor sıcaklarda. Vallahi çorba bile içilmiyordu. Ben çorbayı ne yalan söyleyeyim kendim için yaptım. Neden? Çünkü dişlerime implant taktırdığım için 2 gün önce çok bir şey yiyemiyorum. Kendime çorba yaptım özellikle ki yiyeyim diye. Şimdi bakın yağım kızdı. O kızma yeterli artık bizim için. Bunu öncelikle şöyle bir dökelim. Bundan yiyebilir miyim bilmiyorum ama yemeye çalışacağım. Çünkü sevdiğim bir tat. Arttığı zaman da sıkıntı değil. Ertesi gün de ısıtıp yiyebilirsiniz. Aynen bir omlet tarzı yapıyoruz bunu arkadaşlar. Şöyle güzelce yayalım tavanın içine. Çok kalın olmasın. Sonra aralarında çiğlik gibi olur. Hani bu mısır unuyla yumurta pişmez. Çiğ kalmasını istemeyiz. Evet. Tavama gayet yeterli geldi. Çok hızlı ateşte değil, kısık ateşte bunu pişireceğiz. Şöyle kameramla göstereyim. Şimdi ben bu ocağın altını kısık ateşe alacağım. Bunu burada kısık ateşte ağzını da kapatayım. Ağır ağır pişmeye bırakalım.
Evet, bir bakalım şöyle kapağını açıp. Oo, süper, bakın yanlardan güzel güzel cızır cızır sesi geliyor. Pişiyor yani güzel güzel. Şöyle bakayım, tavayı bir oynatayım. Bakın içinde oynuyor. Yani altında herhangi bir yapışma yok. Gayet güzel. Kapatalım. Biraz sonra bunu bir arkasını önüne çevirip kapağıyla birlikte hamsi tavasında çevirir gibi çevirip bir de öbür yüzünü kızartacağız. Ama tekrar bu yüzüne döneceğiz gene. Yani hemen bir kere arkasını bir kere önünü kızartmak yok. Evet, bizimkine bir kez daha bakalım ne durumda. Evet. Şu zaten şu kenarlarından baktığımız zaman artık arkasını bir çevirme vaktimizin geldiği belli oluyor. Ben hemen bunu diğer tarafta arkasını çevireyim, geliyorum. Süper kızarmış arkadaşlar. Bir bakar mısınız? Bakın. Şöyle. Çok güzel kızardı. Hemen bakın bu tarafını da döktüm. Bu tarafı da kızarsın. Tekrar bir kez daha bu yüzünü alacağım. Bu tarafını da kızartacağım ki. Şimdi bu esnadayken azıcık şöyle kenarlarından tutmasın diye, garanti olsun diye sıvı yağ da atabilirsiniz şöyle kenarlardan. Ben şöyle tereyağım vardı azıcık tabakta. Hemen ondan kenarlarından atayım ki tutmasın. Tutmayacak ama ben gene de bir hem lezzet de katsın istiyorum. Zaten bakın oynuyor tavanın içinde. Tutma şansı zaten yok. Tekrar kapatıyorum. O yüzle kızarsın. Evet, bir kere daha ters düz edip geliyorum. Evet, bakar mısınız şu güzelliğe? Süper oldu değil mi arkadaşlar? Harika, çok güzel. İçindeki mısır unu ve yumurtası da pişti. Zaten fasulyemiz haşlanmış bir fasulyeydi. Hemen şöyle bir iki tık daha ateşte tutayım ve alacağım.
Hemen tavamızı alıp hop. Aslında sıcak, şu an almasam iyi ama sizlere göstermek için şöyle nasıl piştiğini, içini de görün istiyorum ki. Şöyle hemen bakın. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben hemen şöyle üçgen bir şekilde spatulamla kesip tabağıma almak istiyorum. Yiyeceğiniz kadar. Hoppa. Dur bakayım, şımarıklık yok. Hemen şöyle. Sıcak olduğu için dağıldı gördünüz arkadaşlar. Aslında bu böyle kalıp gibi çıkıyordu gerçekten. Çünkü sıcak, çok sıcak. Şöyle bir miktar alalım. Üçgen gibi kestim ama sıcak. Üzerini daha şimdi ocaktan aldım gördüğünüz gibi. Bakın duman üzerinde. Oh, mis gibi çeri domateslerimiz de var şöyle. Oh. Süper, süper. Harika. Tam atıştırmalık. Gerek yemek, gerek kahvaltı yanına, gerek ara öğün olarak yapıp tüketebileceğiniz muhteşem bir güzellik. Yapımı da bir o kadar kolay. Afiyet olsun.